Oh yeah, Secret Neighbor'a hoş... Oğlum balkabağını attınız, fırlattınız, bir şeyler yaptınız. Evet, haritamın ilk yeni güncellemesini inceliyoruz arkadaşlar.
Bak kapılar değişmiş. Yavaş açılıyor kapılar.
Evet, daha iyi olmuş. Bakın burası, bu güncellememiz çatı update olarak geçiyor. He?
Ben de oyun geç şey yapıyor.
Ne oluyor? Oğlum iki numara bulmamız lazım ya.
Aa, Wilson?
Kim Wilson? Hangi Wilson? Nerede Wilson?
Wilson dönüştü, sesini duydum.
Jaco mu?
Ne alaka lan?
<laughs> Tamam Jaco.
Ben değilim.
Gülüşünden anladım.
Oha be. Ben değilim. Manyak mısınız oğlum?
Lan lan. Soda'nın odasındaydı galiba. Yanlış görmediysem. Soda mı lan yoksa?
Ek bina hala var mı?
Ben değilim oğlum, ben haritayı bile bilmiyorum.
Yeni yerleri gördünüz mü? Oh yeah. Yeni update ile birlikte burası geldi arkadaşlar. Evet Jaco abi gördüm.
Ya.
Ne alaka ya?
Gördüm.
Ulan Jaco, ulan Jaco.
Gözümle.
Neye gördün oğlum?
Gözümle gördüm. Daha ne göreceğim?
Arkadaşlar mekanik center olsun. Hem de kasap Wilson'um.
Abi Jaco.
Ya buraya.
Sen öldün mü?
Hayır.
Tut oğlum.
Ne ip atıyor, çekiyor kendini.
Çatı update olarak geçiyor. Çatımızda değişiklikler var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Gargan atlar. Gazap Wilson.
Acaba gerçek mi?
Aman aman nereye geldik? Daha dün evdeydik. Ölmediniz değil mi?
Hı hı.
Çok iyisiniz. Soda yine boş boş dolanıyordu ha. En son gördüğümde.
Soda için bu oyunun amacı o. Aa çekemedim. Duvardan sekti.
Anahtar. Ha. Bakın bu güncelleme ile burası eklendi.
Yukarıda bir cam kırdı.
Yukarıda mı? Öyle bir şey yok. Sahte kargo koymuş olabilir.
Gel buraya.
Dikkat edin.
Sürem var daha.
Ananı avradı.
Ya çekemiyorum.
Oho, sele. Kanca fırla.
Nereye gitti lan? Kimdi o?
<laughs>
Ayıp be.
Öldü mü?
Hadi gitti gitti, öldü öldü adam öldü adam öldü.
Kalk kalk kalk. Kalk kalk kalk. Oha ölmemi mi bekliyordunuz lan?
Çabuk çabuk.
Yuh yuh. Yuh. Yavaştan kaç tane açıyor? Şuraya bak be. Gel buraya.
Oh my godness.
Lan sığmıyor.
Oh my god. Çok sağlam saldırıyor. Dikkat edin. Bir kırmızı kaldı.
Wilson o deliğe sığmadı.
Berke.
Heh. Tamam.
Gene mi silah lan?
Haritada sadece bir tane silah var. Çakayı gördüm. Oha! Oha! Vuruyordu beni.
Kaptan Hook.
Manyak.
Tut onu. Tut, tut, tut. Saldır. Hanginizden anahtar delikanlı gibi söyle. Aa kaçtı.
<laughs> Kaçtım.
Kapı bug'a girdi.
Kaçtım. Kapı bug'a girdi lan. Gördünüz mü?
Kapı bug'a girdi.
Ay ben de bug'a girdim. Ne oldu lan? Ha.
Ben bunu saymam ki.
Gördünüz mü kapıyı?
Kapı bug'landı.
Oğlum kapı niye böyle hızlı açılıyor? Oğlum kapıya bak.
Bu da kaçtı. Git lan.
Oğlum kapıda bir sorun var. Ne oluyor lan?
Bug'landı.
Ama kolaydı.
Kapı bug'landı. Ben bunu saymam.
Ama çok kolaydı.
Ben bunu saymam.
Kolaydı. Değil mi chat? Kolay kaçtık.
Arkadaşlar yine ben Wilson'um.
Siz yukarıdaki şeyi gördünüz mü ya? Yeni yerleri. Tuna olabilir. Tuna olma ihtimali var.
Selamünaleyküm. Bu kim?
Aleyküm selam.
Sodaymış, korktum ya.
Selen olabilir ha. Selen ölmediğine göre.
Geliyor diyor.
Büyük ihtimalle Selen.
Aa burada. Kasap Wilson.
Evet.
GamersTurk bu. GamersTurk.
Ben miyim? Ne alaka?
Bu net GamersTurk arkadaşlar.
Lan ne alaka? Lan arkandayım ben senin.
Orada bir tane. Bilmem, orada bir tane kasap Wilson gördüm.
Soda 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 soda.
Soda değil, soda burada. Yalan söyleme.
O zaman Selen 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 Selen. Selen Selen.
Ha bana geliyor. Bana geliyor.
Sesi çıkmıyor Selen. Selen Selen. Kesin Selen.
Artık. Ya AFK adamı yakalattınız bana ya.
Selenmiş.
Allah'a emanet.
Oğlum bu hook bozuk ya.
Oh my godness.
Bunny yapan Wilson mu olur lan?
Kolaydı.
Ha, hurry up diye bir bağırışını duydum.
Yakaladım.
Anahtar yok lan.
Harbiden anahtar yok. Aa, üst kat değişmiş.
İşte çatı update'i olarak geçiyor bu.
Niye fark etmiş?
Bunda hiçbir şey yok. Burada bir şey yok. Buna her yere baktım ya. Genelde burada çıkıyordu.
Harbiden anahtar yok.
Anahtarları yedim mi? Anahtarlar, key kartlar yok. O ne lan? Biri aşağı atladı, gördüm.
Galiba senle ben kaldık GamersTurk.
Yok ki. Olsa. Hollywood Meet Me'yi görüyorum.
Ben de.
Etrafa bakıyor. <laughs>
Durun ya.
Ben de <laughs> görüyorum şu andır.
Kafasına yedi bir tane.
<laughs> Oğlum,
Tam sen oradasın. Caner nerede?
perde arkasından bakar gibi bakıyorum şu an.
Neredesin lan sen? Ben de seni görmüyorum.
Sat komandosu gibi kamufle oldum, yemin ediyorum. Aha gidiyor.
Neredesin lan? Ben de seni görmüyorum.
Gördüm ki.
Allah'a emanet.
Sen onu oyala. Key kartlar yok ya.
Ya.
Ben canımı sokaktan buldum lan.
Algılayamadım. Nerede lan bu? Aha. Kesin fake bu. Fake koymuş ya.
Fake koymuş.
Çabuk uzaklaş oradan, çabuk.
Duyuyorum ki ayak sesini.
Duyuyorsun ama neredeyim? Ha. <laughs> Ya ne yaptın lan?
Mekanik Central.
Aa, şey attı manyak.
Duydum o sesi.
Hile var. Hile. Mebiki mi o da ne? Mebiki.
O ne lan?
Ne?
Çok.
Atma. Ben bir gün şu yayında küfür edeceğim ama. Kanser oluyorum şu map'te. Ya neden kardeşim, neden?
Abi ya.
Tüh lan yapamadım. Aa GamersTurk. GamersTurk.
Hayır ben değilim.
Yakaladım.
Jaco beni öldürmeye çalıştı.
Öldüm lan öldüm. Öldüm.
Atakan sattı sodayı. Direkt arkasına bakmadan kaçtı.
Çok ağır sattı Atakan.
Bu arada şeyler gelmiş. Fark ettiniz mi? Demir parmaklıklar etraf.
Atakan'ı banlayacağım şimdi her yerden.
Direkt arkasına bakmadan koştu.
Lan git buradan.
Yani konuşacağız sadece.
Bir arkadaşı bakıp çıkacaktım.
Fire what me? Of! Ay kafası.
Kaptan Hook'luğun işlemez bana.
Atakan arkanda ama sen bilirsin. Seni kovalıyor arkanda.
<chuckles> Wilson'u da kovalamazsın bu arada.
Kolsuz GamersTurk.
Kolsuz değil. Hook çok yavaş.
İzini görüyorum ki Selen. Yukarı çıkmışsın sen, öyle duyum aldım.
Selam. <laughs>
Aa, <laughs> kafasının yanından geçti.
Evet.
Ne güzel dodge'ladım ben onu. Çok gitti canım.
Of! Vurdum sandım.
Abi bir şey diyeyim mi?
Şimdi.
Boş laflar, boş adamlar. Silahım yok. Korktum.
Bir yere kadardı.
Çok güzel ama hook'u.
Nerede bu eleman? O mu kaldı tek? Gördüm, izini görüyorum. Dumanını görüyor biliyorsunuz. Aa çekmedi.
Ha.
Çekmedi. Bug'a girdi.
Oyun sattı.
Çok kolaydı abi ya. Biraz zorlayın beni ya. Böyle kolaylıklar beni şey yapmıyor. Bu kadar kolay olmamalıydı.
İyi bari. Çocuğum.
İnandık biz de.
Ben neighbor olmayı hiç sevmiyorum. Nedeni?
İnandık biz de.
Bir şey diyeyim mi? Atakan bu arada. O kapıyı bir tek Wilson açabiliyor diye biliyorum. GamersTurk.
Evet.
Fark ettim.
<laughs>
En önden de o gidiyordu.
Ya arkadaşlar Atakan.
Atakan.
Teşekkür ederim.
Atakan kendini ele verdi.
Atakan beni görmedin koçum.
Oh my godness.
Odadan çıkamıyorum. Kurtarın beni.
Ben gidip yukarıda bug yapacağım.
İnşallah emanet.
Yerleri açma sesleri geliyor ama.
Berke yok mu?
Ne?
Roketimiz.
Roket zor.
Birini yakaladı.
Kimi yakaladı? Kimi yakaladı?
Evet.
Aa burada Atakan yukarı çıktı.
Ben yukarı çıkabildim bu arada. Bug yaparak.
Atakan yukarılarda bir yerde dolaşıyor.
Bug yaptım ben.
Ola.
Gördüm ben seni.
Biri bana bir şey... Biri anahtar attı buraya. Hangi çılgın attı lan bunu?
Kaptan Hook olmuş.
Anahtarı attığı yerden aldım.
Sonar. Sonar açıldı bir.
Atakan.
X-ray.
Çatıda görüyorum. Soda sen misin o?
Atakan gelme. Atakan gelme.
Atakan banlanırsın koçum.
Selen Selen.
Hı.
Ben boş duruyorum. Atakan gelme.
Oraya gel. Gittiğin yere.
Banlatırım bak. Tamam Atakan ban Jaco hemen anında banla uçacak.
Tamam gitme.
Hemen hemen uçuruyorum. Ben burada
Ne var ya? Ben mi görmüyorum seni Berke?
Çatıda çatıda.
Kim çatıda?
Son.
E niye yapayım?
Intolok Atakan bug'ı yapıyor.
Ne bug'ı?
Prestige bug'ı.
Prestij bug'ı neymiş?
Prestige.
prestij başka bir şey değil miydi lan? Buçuğa satıyordular bir ara bizim burada.
Attı. Attı, anahtarı aldım. Aa, buranın yeri değişmiş. Evet, yeri değişmiş. Kapının yeri değişmiş ha. Yeni fark ettim.
Ben bir su doldurup geliyorum.
Vay, bu haritada bazı değişiklikler var.
Berke bu sen misin? Berke tepemiz.
Biri Wilson oldu. Biri Wilson oldu. Seni mi kovalıyor?
Hayır.
Beni mi kovalıyor?
Ben safe'im. Değilim galiba. Yok burada. Yukarı çıkıyor belki.
Moruk anahtar yok.
Joko sen öldün mü?
Yo. Ama bir ses. Burada burada burada. Aa kolsuz yakaladı.
Kolsuz deyip yakaladı dedi.
Yakalayamadı diyecektim. Birinci de ıskaladı, ikinci de yakaladı. Öldüm.
Oh.
Sonunda buldum ya.
Anahtarları alıp saklamış. 60.
Bende anahtar vardı da.
Bu Atakan'ın huyu bu ya.
60.
Her oyunda yapıyor bunu.
Oha, burada bir ağaç var.
Ben artık Atakan'ın oyun tarzını tanıdım yani.
Atlasana o ağacın üstüne. <laughs> GamersTurk. <laughs>
Oh my god.
Belki bahçedeki sen misin?
Ha? Neciyim?
Hiçbir şey.
Oralara baktım ben. Anahtar yok oralarda. Orada öldürdü beni. Bende anahtar vardı. Almadıysa o aşağı bir bak. Almış mı?
Almış, yok etmiş. Artı buraya da.
Kart vardı arkanda, gördün mü?
Ha. Bir şey diyeceğim, bu manyak gibi oynamış ya etraf.
Tertemiz değil mi?
Hem tertemiz hem kapıları kapatmış.
Arkanda arkanda arkanda.
Fark ettim.
Kapının yeri değişmemiş bu arada, aynı değil mi?
Aa.
Allah Allah.
Selam, bazı sıkıntılar yaşıyorum. <laughs>
<laughs>
Ne?
Evet, ses tonundan belli bazı sıkıntılar yaşadık.
Bastard.
Öldü mü?
Rip.
Tek attım ana manyak.
Aa!
Oha! Oha, Wilson'u gördünüz mü? Hile. Nerede?
Aa!
Evet, oyuna hile geldi arkadaşlar. Hayatımızda ilk defa Secret Neighbor'da hile görüyoruz. Nerede? Bir daha görebilir miyiz?
Bahçede şu an.
Ultra hız. Adam jet motoru takmış uçuyor. Nerede? Hala göremiyoruz. Biz güvendeyiz valla.
Aa! İki tane Wilson var.
Bu nasıl ya?
Discord'dan ekran açıyorum, ne olur bak.
Neredeler? Allah Allah, delir.
Ekran açıyorum, ne olur bak.
İnanamıyorum oğlum. Böyle bu oyuna da mı hile gelmiş? Nerede? Göremiyoruz ki.
Bak iki tane Kodigo var. Aa, az önce Hacker Tumbo'ydu Wilson. Şu an Kodigo.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Vallahi korkuyorum ha aşağı inmeye.
Run.
Baksana arka arkaya skill basıyor.
Bak. Evet duyuyorum. Tövbe tövbe. <coughs> Nereye geldik oğlum? Korkuyorum ya. Ben hayatta aşağı inmem. Bizi burada bulamazlar. Bu kim? Yanımdaki acaba? Bizi burada bulamazlar.
Kayıt alacağım ben de çok şey oldu.
Ben de gayet aldım. İlk defa görüyorum. Kaç yıldır bu oyunu oynuyoruz. Hile geldi. Nerede oğlum bu çocuk? Run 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 deyip duruyor.
Bahçede şu an o şeyde şeye girdi. Arabanın olduğu odaya girdi. Mutfakta.
Gelsin şuraya ya. Ana salona gelsin. Görelim bir hızlı koşuşu. Ha görüyorum. Baba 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 hareketlere bak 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 bak. Nasıl gidiyor? Aa.
Oğlum yürümüyor ki çocuk.
Uçuyor adam manyak.
Kayıyor.
Ayrıldı. Tamam.
Aa, Neighbor'a dönüştü.
Ba bu mu? Lan bu. Bu hile değil miydi?
Evet.
Bunun bir kopyası mı vardı yoksa?
Evet işte onu diyorum.
Allah Allah. Ya bu oyuna nasıl hile getirdiler ya? Oğlum bu oyunda bile hile var ya. Delireceğim ya.
It's running. It's running.